Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Hunger Games bölümüyle karşınızdayız ve başladı. Oh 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 oh, çok güzel, çok güzel. Bu, güzel, bu sefer güzel gitti. Bu sefer güzel gitti. Bu sefer güzel gitti. Ah iyi. Kaç kaç kaç. Bu sefer iyi gitti vallahi. Bu sefer iyi gitti. Vallahi iyi gitti. Vallahi da billahi de güzel gitti ha. Kaç. Evet arkadaşlar, yine M D S G'de değilim. Ee, olmayı da düşünmüyorum. Arkamdan birisi takip ediyor da herhalde beni. Neyse. Hmm. Şunu takip edeyim lan bari. Yardırma. Hadi. Kaç. üç, iki, bir. Başladı. Başladı. Hadi. Yusuf on dur. Lan dur adam dur. Öf, boş ver amık. Sikerler. O, orada bir şeyler dönüyor ama. Ha, bayağı da adam var. Oğlum ya çok fena kasıyor. Bu ne biçim bölüm ya? Şey ya. Of. Bu, bu nasıl yer la? Yes. Hadi. Uhu. Uuu. Eh, eh, eh. Gelin yemekler. Oh oh. Oh, çok güzel geldi ya. <coughs> Aha biri daha ölmüş lan. Tüh. İçindeki her şeyi alınmış. Bir chest bulsam. Aslında bu serverde hiç chest var mı onu bilmiyorum ki. Tüh, kırılmıyor bu. Yetkin yok muymuş? Neyse.
Oyun nedense çok kasıyor. Nedense. Yani öbür günkü öbürkü kadar iyi değil yani. Onu söylemek mümkün. Evet. Şimdi evet. Aslında her şey uygun. Akşam mı oldu? Yok lan yok. Heh. Evet arkadaşlar, çok garip yerlerdeyiz. Buraya girme diyor. Ne boklar olacak ki? Vay, sanki garip bir yer. De. Çok kasıyor ya, çok kasıyor. Böyle kasma olmaz. Felaket kasıyor. Ben bari başka yerlere gideyim. Goodbye. Görüşmek üzere. Bu problem için özür dilerim. Yani oyunun kastığı için özür dilerim. Yavaş olduğu için. Ah, başım çok fena ya. Yine garip bir yere girdik, evet. Allah rızası için bir sandık. Bir sandık ya. Allah rızası için. Buralardan geçmiştim mi? Ne? Ha, buradan geçmiştim. Çok kafa... Başım da çok fena ağrıyor ya. Of, on dört kişi kaldık. İlk on beşe girebildim en azından. Bu bana bile yeterli yani. Yani. A kavşağa geldik. Bakalım. Ayranımız olsaydı ya keşke.
Oh, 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 oh. Kastık. Lan ben sana çiçek koy demedim ya. Ortalıkta da hiç kimse yok ki. Bakalım burada ne boklar dönüyor. Dönüyor. Hmm. Burada iki kişi falan ölmüş. El Fatiha. Böyle yerin Allah belasını versin. Çıkan küçük yolu. Aha, aha, aha. Hay. Hay koyayım ya. Oğlum, oyun böyle kasmaz ki ya. Böyle oyun kas. Bir oyun böyle bu kadar da kasmaz ya. Hmm. Boss'muş. Hmm. Bizim işimiz zor artık. Zora girdi. Tavuk! Dört can, dört canlı mı yani? <laughs> Bu kadar mı? Yeah. Hmm. Evet, kıramıyorum. Kafam çok fena ağrıyor. Ha, buradan birisi kır, kırmış mesela. İçeride girmiş.
Food Hell. Oh. Çok garip bir yer. Böyle yerler, yerlerin Allah belasını versin ya. Çok fena kafam ağrıyor. Yani ben bu ben bu videoyu neden çekiyorum? Ve en kötü yer. Oh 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 oh. Bir sandık, bir içi dolu sandık bulabildim yani. Bir kez. Yukarıda bir şey olabilir. Ama daha doğrusu ev patlamış sanki. Ya bu evlerin Allah belası verilmiş gibi. Ben böyle eve ya. Bu ne biçim ev? Adamlar evlerine hiç bakmıyor ya. iki bin on ikide yazılmış. İnsan evine biraz bakar ya. Öldü. Şükrü. Ada bak ya. Jack Sparrow. Ölmüş. Vay, garip yer. Bu adam evine bakıyor gibi vallahi. Efendim adam. Adamım. Misafirliğe mi geldiniz, gelmiştiniz? Haberimiz yoktu. Özür dileriz.
Burada garip bir yer. Hiç savaş yok ya. Neyse ki birini öldürdüm ama. Bir o var. Ah, burada bir şey olabilir. Wow! Bak, melon varmış. Süper süper. İyi. Yemek lazım olabiliyor. Biz de bu, bu zamana kadar ihtiyacımızı karşıladık. Çok güzel. Blok olmayın. Çok mal insanlar ölmüş gibi. İnsan evine biraz baksın ya. Bir baksın ya. İnsan hiç mi bakmaz evine? Escape. Neyse, ekmek aldık. E, nereden çıkacağız? Hmm. Bu ne, bu ne biçim ev ya? Bu evleri kim yaptıysa. Hoster. La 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 la. Ekmekle dalma. Ekmekle dalamam. Öleceğim şimdi. Öleceğim. Hadi ya. Bugünlük bu kadar. Üçüncü olabildik. En azından. Bir bok yapabildik. En azından. İki kişi öldürebildik. En azından. Bugünlük de bu kadar. Diğer bölümde görüşünceye dek. Hoşçakalın. Bye. Bye.